Emekliyim. Evim olmasa ben çoktan Sivas'a gitmiştim. Ben kendim Sivaslıyım. on beş bin lira aylık alacağım. on beş bin ev kirası vereceğim. Biz ne yiyeceğiz? Eşimle ne yiyeceğiz biz? Bu çocuğun geleceği var mı? Bu çocuğun geleceği yok kardeşim. Biz iyi kötü ya, ben yetmiş yaşındayım. Geldik gidiyoruz. otuz beş tane şehit oluyor askerimiz. Bayrak inmiyor. Orada bir tane birisi ölüyor dışarıda. Ona yas tutuyoruz. Bu, bu nasıl bir iş ben anlamadım. Ben anlamadım bu işi bir şey. Vatan için, şehit olan çocuklar için insan bir gün yas tutmaz mı ya? Arabistan'ın şeyhi ölür, bilmem nesi ölür, yas tutarız. Bilmem kim ölür dışarıda ona yas tutarız. Ama biz kendi şehitlerimize bir gün yas tutmuyoruz. Bu nasıl yerli ve milli anlayamadım bir türlü ben. Bir vatandaş olarak hakikaten çok üzülüyorum yani. Bakın emekli aylığımı bağışlarım bakın yine söylüyorum. İnsanlar acından ölmez. Ama adaletsiz ölür. Bakın adaletsiz ölür arkadaşlar. Sağlıksız ölür. Milli eğitim bitmiş gitmiş. Milli eğitim yok. Yok kardeşim yok. Bitmiş. Kontenjan. İmam hatipler kontenjan giden yok. Kendi çocukları Amerika'da okuyor. Avrupa'da okuyor. Buradaki çocuklar da hoca olsun, hacı olsun, ben ne olsun. Senin çocuğun niye olmuyor? Senin çocuğun niye profesör, benim çocuğum olmuyor? Sen çocuğun ben çoktan çok mu akıllı? Doğru burada Suriyelileri. Olmayan yok. yetmiş iki milletin yetmiş ikisi de var kardeşim ya. Benim dedim şehit olmuş. Sen dedin şehit olmuş. Çanakkale'de yatıyor. Suriyeli gelmiş burada vermiş iki yüz elli bin dolar. Ki vermiyor. Onda vermiyorlar. Film çok. Sayın hemşerim film çok. Neler var? Ama ispat etmek zor. İspat etmek zor bak. Dikkat et kelimeme. Ama neler var? iki yüz elli bin lira Türkiye Cumhuriyeti vatandaş satılır mı ya? Ya biz bu kadar ucuz muyuz abi? Bu millet bu kadar ucuz mu ya? Nasıl olacak hemşerim ya? Burada her gün doğuruyorlar. Suriyeliler bizimkiler doğuramıyor. Niye doğuramıyor? Bakamaz ki çocuğa. Nasıl, nereden doğuracak? Suriyeliler her gün doğuruyor. Ben komşum var. Geleli beş sene oldu, beş tane çocuk var. Ben komşum karşılıklı oturuyoruz. Bende iki tane var. Gelinimle bir tane var. Bir tane torunum var. Aldığı yirmi beş bin lira aylık kardeşim. Kira verse yandı zaten herif. Kira veremezsin. Ya sıkıntı kardeşim. Ben yine söylüyorum. Maddiyattan önce maneviyat bitmiş kardeşim. Adalet madalet hiçbir şey yok. Sağlık mağlık hepsi boş. Bizi kandırıyorlar. Kandırıyorlar. Ben kendi cebime bakarım ya. Ben hükümeti, C H P'yi bilmem ne, M H P'yi ben düşünmüyorum. Ben cebimi düşünüyorum. Ben emekli olduğum zaman aylığımla ben bir daire alıyordum. Aylığımdan derken ikramiyemle. Alsana şimdi emekli olunca bir daire. Arabanın tekerini alamazsın be. Ben bilmem C H P'yi, A K P'yi kardeşim. Ben cebimi düşünüyorum. Ben ülkemi düşünüyorum. Göndermiyor. Göndersin Suriyeliler niye gönderemiyor? Sabah bir kalksın bir genelge yayınlasın bitti. Bitti abiciğim. Bir dakikada hepsini topladılar. Ama yok, adamın işine gelmiyor. kırk milyar dolar harcadık diyor. Belediyelere şimdi haciz gönderiyor. Abi be, dört ay önce C H P'ye geldi. Önceki borçları niye sen benden istiyorsun ki? Niye sen ödemiyorsun? Sendeydi o belediyeler. Niye ödemiyorsun? Ekrem gelince mi gözün açıldı senin? Yavaş gelince mi gözün açıldı senin? Belediye kaybettin, çökeceksin oraya. Yok köpekleri kaldır, yok kedileri kaldır. Önce insanları kaldır kardeşim. Önce insana sahip çık. Boş verin bu işleri. Ama umutsuz değilim, onu da söyleyeyim. Umutluyum ben, yetmiş yaşındayım ama umutluyum ben. Bu devran döner. Bu böyle gitmez. Bu böyle gitmez kardeşim. Amerika'ya gideceğim, beş tane uçaktan gideceksin. üç bin tane korumana gezeceksin. E bir dakika ya, ne oluyor ya? Ne oluyor kardeşim ya? Neye korkuyorsun? Neye korkuyorsun?
Bundan önceki Cumhurbaşkanımız adam karısından geziyor, pazara gidiyordu. Kırmızı ışıkta duruyordu. Ondan dışarı yaptı, cebinden yaptı ya. Bunlar hep gördük, siz de gördünüz. Sen basınsın bilirsin. Niye abi üç bin tane korumayla geziyorsun ya? Ne oldu da geziyorsun abi? Hayrola? Çıkmış şeyli birisi bağırıyor, E D P'li konuşuyor mecliste. Hırsızsınız diyor, adamı dövüyorlar. Abi değilsen bana de hırsız desene. Değilim ki. Hırsızsan karnın ağrır kardeşim. Yaran varsa gocunursun. Bu kadar basit. Bana ne dersen de. Değilim ki. Ben emekli bir adamım kardeşim. Aldığına yetinen ne varsa onu yiyen bir insanım. Sen hırsız deyince adamı niye dövüyorsun? Göğe milletvekili. Nasıl olacak şimdi bu iş? Demek ki hırsızsın abi. Kusura bakmayacaksın. Ha millet uyandı mı? otuz bir Mart'ta uyandı. Osmanlı'yı tokadını vurdu mu yoksa yumruğu vuracağız. Şu anda yumruk yiyecek. Öyle bir yumruk yiyecek ki yerine bir de kalkamayacak. Şu anda ben hastaneye geliyorum. Kardeşim Okmeydanı hastaneye yatıyor. İsim de vereyim. Şehir Hastanesi Okmeydanı. Siroz hastası. Yani inanın ne gelen var, ne bakan var, ne hemşire var, doktor yok, hiçbir şey yok. Anlamadık bu işten bir şey. Bir güvenlikçi var geliyor işte bir bağırıyor. Fazla durmayın hastanın yanında. Bilmem ne, ziyaretçiler dışarı çıksın. Hiçbir şey yok. Sorumluluk denen bir adam bulamıyorsun. Kimse yok kardeşim.
Hastaneler sıkıntı diyorsunuz yani bu.
Ya sağlık çok sıkıntı. Şu anda gidelim şimdi. Taksi tutayım, koyayım sizi götüreyim. Bir tane doktor bulun, dişimi kıracağım. Mevcut da bir tane doktor yok arkadaş. Kardeşim benim ölümle pençeleşiyor. Sonda takmışlar.
Sonra.
Değiştiren yok. Yatak değişmesi lazım. Değiştiren yok. Bizler değiştiriyoruz. Durum bu.
Ben ev işlerine gidiyorum. Temizlik yapmakla geçim mi sağlanır?
Kaç yaşındasınız?
altmış yaşındayım ki torun yetiştiriyorum. Anne babadan ayrı. Ben de ev temizliklerine gitmekle bunları okutuyorum. Ama bu hayatına nasıl okuyacaklar bunlar? Zenginler fakirlere hiç düşünmüyor. Farkında mısınız? Ben zenginim diyor adam diyor. Öbürü de ne yaparsa yapsın. Fakirler zenginlerin altında çok eziliyorlar. Ben altmış yaşında ev işlerine gidebilecek derecede değilim ama gitmek zorundayım. Aç kalmam, kimseye muhtaç olmam diye. Vallahi de gidiyorum, yemin ederim. Sabah zor ediyorum, ayaklarım, topuklarım ağrıya ağrıya, ellerim bak şu ellerim nasır bağlamış görüyor musunuz mu temizliğe gitmekten. Herkes birlik olsa, beraberlik olsa bu sorumlular bu kadar olmaz. Bu esnaf ona bakıyor yükseltiyor, öteki ona bakıyor yükseltiyor ama başımızdaki büyük de hiçbir zaman için bunların peşine düşmüyor. Benim tuzum kuru, etrafımın tuzu kuru, fakir neylerse etsin diyor, bana ne diyor.
Destekliyor muydunuz daha önceden iktidarı?
Vallahi önce oy veriyordum. Böyle bu kötü gitme nedeniyle artık oy da vermiyorum. Ne yalan söyleyeyim. İmamoğlu dediler, C H P'ci dediler. O da bir şey yaramadı. Hiç.
İmamoğlu belediye yönetiyor, devleti yönetmiyor ki abla.
Devleti yönetmiyor ama gene onun da eli biraz uzanabilir etrafa. Uzanamaz mı?
Şöyle, belediye yönetiyor, belediye hizmetleri sağlıyor sadece.
Hı.
Ekonomiyle, pazarla, market fiyatlarıyla bir alakası yok.
E kim ilgilenecek onlarla?
Gücü ona yetmez.
Kim ilgilenecek?
Ekonomi Bakanı ilgilenir, Hazine ve Maliye Bakanı ilgilenir, iktidar ilgilenir. Tayyip Erdoğan ilgileniyor o konularla.
Tayyip Erdoğan ilgileniyorsa herkes birlik olsun. Tayyip Erdoğan'a bir şey yapsınlar, kapısına dünyasına bir çağrı yapsınlar. Bu neyin nesi? Kimse bildiği, biliyor ama kendi bildiği için halk bir şey yapamadığı için konuşuyor konuşuyor kenara da çekilip dinliyor.
Bilmiyor mu Tayyip Erdoğan böyle olduğunu, kötü gittiğini?
Olmuyor mu öyle? Oluyor. Biz konuşuyoruz sadece.
Arkamızı dönüyor, siz konuşun diyor adamcağız. Konuşun diyor, ben yapacağımı biliyorum diyor. Bu Türkiye'de ne var ne yok satıyor, savuyor. Fakir de ne yaparsa yapsın diyor. Doğru değil miyim? Ne yapalım? Hırsızlık mı yapalım? Fahişelik mi yapalım? Ne yapalım biz kendi geçimimizi sağlamak için? Başkan utansın ama utanmazsa biz ne yapalım? İnan ben torunlarımla bir alışverişe çıktım. Yemin ederim nerede uygun, ucuz, kötüsü varsa onun peşine vardım geldim. Birer dondurma aldık. İnan korkarak aldık yedik o dondurma. Eve varınca ekmek paramız var mı yok mu diye ona cüzdanıma bakarak aldım o dondurmayı da. Su alacağım elimi yıkamak için kesin o on lira alamayız diye yoluma devam ediyorum. Ne yapayım? Bir maaş yok, bir şey yok. Ne yapabilirim ben? Biraz bu başbakanımıza herkes elini uzatsa, biraz ulaşım sağlasa bu Türk halkı da böyle olmaz. Anladın mı? Herkes savaş veriyor. Türklerimiz ölüyor. Hiç onların peşine düşüyorlar mı? Düşmüyorlar. O çoluk çocuk ölmüyor mu? Ölüyor. Bize yatacak duracak yer yok bu derece. Anladın mı? Biz Müslüman olarak. Ha.
İktidar değişmeli mi sence?
Değişsin. Bakayım gelen nasıl olacak? Biz değişsin diyoruz ama gelen de gideni aratırsa o da kötü bir durum. Kime biz yaslanacağız bu derece? Kime ifade edeceğiz kendimizi?
Halkın yanında olan in- insanlar gelmesi lazım.
Evet. Halkta birlik beraberlik yok. Arkadan konuşuyorlar, yanına da varınca hacı bici çekiyorlar. Çekmiyorlar mı? Yapıyorlar. Vallahi halk alsa da bayrağını bir yola çıksa, yürüyüşe çıksalar hepsi birlik beraberlik. Bu bakkallardan alışveriş olmasa bir ay öyle bir her şey yerine oturur ki. Düyük düyük gidip alıyor, düyük düyük gidip alıyor. Ne yapak? Aç kalmayak diye gidip alıyor. Bu başbakan buna dur desin. Hele bu kiralar, hele bu kiralara ne dersin ya? Almış başını gitmiş. yirmi milyardan aşağı kira yok. Ben o yirmi milyarı ona verirsem ne yiyip ne içeceğim? Ha? Hırsızlık mı yapayım da karnımı doyurayım? Vallahi biraz bu şeylere dur desinler. Halk birlik beraberlik olsun, buna da dur desinler.
Ne başımıza gelse Tayyip diyorsun. Önce biz fırsatçıyız, fırsatçıyız. Biz fırsatçıyız biz. Biz Tayyip'ten alakası yok. Hiçbir alakası yoktur. Fırsatçılık be kardeşim ya. Bugün aynı ürüne bakıyorsun, aynı ürün, aynı marka. Bir markette beş lira, bir markette yedi lira. E bununla Tayyip ne yapsın ya?
Bazı tatil yapmak isteyen vatandaşlar da Yunanistan'a gitmeye başlamış.
Geçsinler, paraları çok.
Yunanistan daha ucuz diyorlar.
Geçen gün ben televizyon seyrediyorum. Bodrum'da diyorlar bir lahmacun bir milyar. Yemesinler kardeş. Parası olan tatile gitsin. Ondan sonra gidiyorlar kredi kartından tatil yapıyorlar. Ondan sonra geliyorlar biz mağdur olduk. Aradan bir sene geçiyor daha o krediyi ödüyor. Daha tatilin kredisini ödüyor daha. Şu anda ben sana söyleyeyim mi? Türkiye gerçekten çok iyi şu an. Vallahi iyi. Kazanç da var, gider de var. yüz liraya da tişört var, iki milyara da tişört var. Gücüne göre giyeceksin.
O yalancı. Başkan yalancı.
Geçinemiyorum. Ben üç tane yetim kızım var. Eşim rahmetli oldu dört yıl önce. on bin lira emekli maaşıyla geçinmeye çalışıyorum işte. on iki bin beş yüz oldu ama bu ay alamadım. Bana yatmadı hiçbir şey. on bin lira. on bin lirayla geçinmeye çalışıyoruz. Allah'tan evim var. Evim olmasa hiç geçinemeyeceğim. Yani söylenecek bir şey yok. Üçü de okula gidiyor zaten. Ümit fakirin ekmeği yani. Ümit ediyoruz düzelecek diye bekliyoruz. Yapacak bir şey yok. Bekliyoruz yani inşallah.
Erken seçim olmalı mı sizce?
Olmaz.
Olmaz. Gelecek olanlar daha mı iyi olur, daha mı şey olur? Hadi biz kendimizi geçtik de bu çocuklar için gelecekte ne olacak onu da bilemiyoruz. Üniversiteyi bitiriyorlar, çocukların meslekleri şey olmuyor. Ekonomi almış başını gidiyor. Bu çocukları okutmak için çaba sarf ediyoruz. Çocuklar okulu bitiriyor, meslekleri yok, atanamıyorlar. K P S S'si, ne bileyim böyle hiçbir şey iyiye gitmiyor. Ekonomiye gelene kadar hiçbir şey iyiye gitmiyor. Her şey çok zor. Ben yetmiş dokuz doğumluyum. Bizim zamanımızdaki hayat şartlarıyla şimdinin arasında çok şey var. Evet para var belki şu an ama yaşam standartları yüksek ama hayat çok zor. Bizim zamanımızda evet para yoktu ama okumak daha kolaydı, liseye gitmek daha kolaydı, üniversiteye gitmek daha kolaydı. Yani şu an her şey çok zor. Orta direk yok şu an. Zengin fakir var. Orta direk fakir oldu. Artık yani öyle bir statü kalmadı. Bizim zamanımızda fakir, orta direk zengin vardı. Şu an zengin ve fakir var.
Vallahi bildiğin gibi zor geçiriyoruz ay başını. Emekliyiz. Kendimizi ayağımıza göre denk alıyoruz. Ona göre gidip geliyoruz işte.
Fiyatlar nasıl dışarıda, sokakta, pazarda?
Vallahi hiçbiri birine uymuyor. Birine bakıyorsun daha yüksek, birine bakıyorsun. Herkes kendi çapında bir şeyler yapıyor.
Siz ne dersiniz? Nasıl görüyorsunuz?
Ekonomi çok zor. Zor geçiniyoruz. Paranın hiç değeri yok. Böyle giderse hiç düzelmez. Evet.
Cumhurbaşkanı emekliler yılı olacak diyordu bu sene.
E biz çok sevindik emekli olacak ama olmadı. Hiç de bize göre bir şey yapılmadı.
Erken seçim olmalı mı sizce?
Olması gerekiyor.
Kim gelmeli?
Özgür Özel olursa çok iyi olacağını tahmin ediyorum.
Her zaman mutluluk ve iyi günler geçirmesini istiyoruz. Bu yaşta sonra biz ne isteriz ki? Ancak mutlu yaşayalım, çoluk çocuğumuz mutlu olsun. O kadar.
Ekonomi zaten bombok. Affedersin özür bombok. Yani almış başını gidiyor. Her şey gidiyor. Ben Suriyelilere bağlıyorum. Suriyelilerin buraya gelmesi her şeyi alt üst etti. Fiyatlar aldı başını yürüyor zaten. Yani bunun tek açıklaması budur. Bana kalsa ben bugün yollarım ama maalesef başımızdaki reis dedikleri göndermiyor. Kardeş diyor. Benim kardeşim değil ama onlar. Savaşa doğru gidiyor ülke zaten.
Ekonomi şu an göründüğü gibi bozuk. Maaşlar da malum ortada ya, maaşlar ne olur?
Erken seçim olmalı mı sizce?
Bence de olmalı ya. Ben de yani bundan bir iki ay öncesine kadar bir farklı düşünüyordum ama şimdi olmalı bence. Çünkü biraz umudum vardı belki düzelir diye ama hiç düzeleceği yok. Her gün kötüye gidiyor. Her gün kötüye gidiyor benim gördüğüm kadarıyla. Onun için olmalı. Olmalı en azından yani psikolojikmen bir rahatlama olur herhalde, öyle düşünüyorum yani. İnsanlar yani bunalmış, sıkılmış.
Durumlar iyi değil bakayım yani.
C H P'liler mi yaptı bunları?
Yok, C H P'lerle alakası yok. Biz parti ama AK Partiliyim ama C H P'yle alakası yok. İnşallah düzelecek, inanıyorum, ben inanıyorum. Gerçekten inanıyorum. Düzelmesi lazım. İnşallah. Zam az yaptı yalnız emekli.
Kaç olması gerekiyordu maaşlar?
Normalde asgari ücret olması lazım emeklinin.
Erken seçim bekliyor muyuz?
Yok, erken seçim zannetmiyorum. Seçimler zamanında olur bence gibime geliyor.
Vatandaşın gerçek gündemi hayat pahalılığı var, enflasyon var yani. Ya birinci derecede budur yani normal. Bu küçük esnaf için de olsun, normal bireysel kişi de için de olsun enflasyondur yani. Şahsen ben Avrupa'da çalışıyorum. Eğer Avrupa'da çalışmasak Türkiye'de acımızda ölürüz. Açık ne söylüyorum. Türkiye'deki benim emekli maaşım on dört bin beş yüz lira. Nasıl geçineceğim? Avrupa'da yaşadığımız halde Türkiye'de geldiğinde zorlanıyoruz. Çok zorlanıyoruz yani.
Buradaki fiyatlar oradan pahalı mı geliyor?
Ya bir örnek söyleyeyim. Otomotivde yazmış atıyorum Türk parasıyla dört milyon beş milyon T L.
Ya şunu aynı araba biz zaten Avrupa'da yirmi altı bin euro alıyoruz abi. Böyle bir dünya yok yani. Böyle bir dünya yok yani. Ben işim gereği yirmi dört yirmi beş senedir yurt dışındayım. Allah topluma, Allah millete yardım etsin diyeceğim ama Allah'ın da yapacağı bir şey yok yani. Çünkü niye? Toplumda bir şeyler yapması gerekir.
Erken seçim olmalı mı sizce abi?
Sayın kardeşim, şimdi bana sorarsan bak açık söyleyeyim. Türkiye'de gerçek bir muhalefet de yok. Dünyanın hiçbir yerinde Sayın Erdoğan iki bin ikiden beri başındadır. Yani az da yirmi iki dönem. Ne Avrupa'ya bakın, Asya'ya bakın. Hiçbir hükümet, bak samimiyetimle söylüyorum, dört dönem, beş dönem üstte kazanamaz. Bunda bir terslik var yani. Yanlış bir şey. Avrupa'ya bir bakın. Hafif bir şey olduğu zaman zaten hükümet kendisi istifa ediyor. Çünkü niye? Onlarda demokrasiye uyum vardır. Demokrasiye alışkanlık vardır. Örneğin Amerika'ya bakın. Hangi başkana bakarsan bakın iki döneme fazla gelmemiştir. Ben öyle hatırlıyorum. Ben altmış beş yaşındayım yani. Ama Türkiye'deki durum tam tersine yani. Hiçbir Avrupalı bir tane siyasetçi dinden bahsetmiyor kardeşim. Mülteci sorunumuz da var. Niye mülteci sorunu var? Yani mesela biz yıllardır Avrupa'da yaşıyoruz. Avrupa'ya biz entegre olmadık. Ben Katar'da on dört sene kaldım. Ya orada inan ki bu olaylar olduğu zaman oturum bir tane Iraklı Suriyeli oturum vermiyordular. Vermiyordular. Niye? Çünkü onlar oraya siyasi empoze ama bize tam tersi oldu abi. Açtılar kapıları, gelen giden hanına döndü derler ya. Eskiden hanlar vardı. Hanlar gittiği zaman kimlik sormazdılar. Şuraya bir bakın bak. Gidin şurada Esenyurt var, Fatih var. Nereye gidersen gidin. Ya İstanbul arkadaş, İstanbul gerçekten üç dört milyon yabancı kaldıramaz. Diyorlar enflasyon, enflasyon düşmez. Niye düşmez? Uğraşan yok abi. Hangi esnafa bakarsın ben bir enflasyon düştüğünü ben hiç görmedim. Hiç görmedim. Gidiş geliş uçak bileti on bin lira veriyorum. Bak gidiş geliş. Bugün bana gidip gelme uçak bileti on milyon alıyor ya. Böyle bir şey olur mu ya? Fas nere, Van nere?
Vatandaş bencilleşmiş. Önceki babalarının, dedelerinin yolunda değiller. Herkes bencil, herkes üçkağıtçı. Edep yok, saygı yok. Ondan sonra yok Filistin, Filistin. Filistin benim dedelerimi kesmiş orada, öldürmüş. Filistin için oynuyorlar. Ben Filistin'i tasvip etmiyorum. Kendi ettiklerini çekiyorlar. İngilizlere dinlediler. Sattılar. Sonra da böyle Allah çepeçevre onları kuşattı. Şimdi de bizde. Burada geliyorlar Müslüman. Ne Müslümansın ya? Toplum bitmiş abi. Toplum böyle nasıl söyleyeyim ben sana? Annemizin, babalarımız olduğu dönemden sonra hani otuz yıl, kırk yıl hemen önceden bitti. Şöyle bir kafanı çevir bak. İnsanların açığın giyimi giyim değil. Kapalının giyimi, yanlış anlamayın, kimseyi yadırgamıyorum. Bir de doldururlar, hani gelmişler yüzü görünmüyor. Ulan içinde ibne mi var, adam kim var, ajan mı var? Anladın mı? Bu ülkenin kayışı kopmuş abi ya.
Seni sor.
Kopmuş, bu toplumdan bir şey olmaz abi. Anladın mı? Hani çok az insan var böyle Allah'a inanan, temiz yaşayan. Onlar da az. İşte Allah sonumuzu hayretsin. Ramazan geldiğinde bir, bir ay Müslüman oluyorlar. Yani abi saygı bitmiş. Hani bitmiş ya, anladın, bitmiş. Yani insanlık bitmiş. Zaten sonumuzda iyi değil.
Düzelir miyiz peki abi?
He?
Düzeltebilir miyiz bir şeyleri?
Abi Allah'tan ümit kesilmez. Allah'tan ümit kim keser? Yani Allah inancı zayıf olanlar, inanmayanlar keser. Ben kendi adıma Allah'tan ümit kesmiyorum. Tabii ki düzelecek. Allah'ın dini saracak yeryüzünü, düzelecek ama kısa bir zaman olmaz. Bu belirli bir zaman alır. Millet kendini takmış Filistin, bilmem, İran bilmem ne. Ya bana ne İran'dan ya? Filistin'den. Ben Türk'üm, Türk. Türk oğlu Türk'üm ben. Arap değilim ben. İranlı da değilim, Filistin'de değilim. Ben Türk oğlu Türk'üm ya. Burayı kim aldı, İstanbul'u kim fethetti? Atamız fethetti. Fatih Sultan Mehmet Han. Türk oğlu Türküz abi o kadar. Arapları da sevmiyorum. Araplar benim din kardeşim değil, ümmetim de değil abi.
Benim sıkıntım yok. Çok şükür yok. Halimizden memnunuz. Sıkıntı yok. Ama milleti bilemem ben.
Millet diyor ki geçinemiyoruz diyor.
Geçinemiyoruz diye nasıl geçinemiyoruz?
Maaşlar yetmiyor diyorlar.
Benim maaşım gününde de yatıyor. Sıkıntı yok. Emekli maaşım da yatıyor. İş yeri maaşım da yatıyor. Kiracıyım, kiramı da rahat veriyorum. Hiçbir sorunum yok çok şükür Allah'ıma.
Ne kadar kira veriyorsunuz abi?
Kiram vereyim on dört lira veriyorum.
Maaşınız yüksek o zaman.
İdare ediyor, bana ediyor. Benim bir sıkıntım yok.
Biz ekonomiye bakmıyoruz. Şu anda ülkenin durumuna bakacaksın artık.
Ne durumda ülkemiz?
Sen doksan dokuz depremini yaşadın mı?
Evet.
Bir tane tuğla çakıldığını duydun mu? Biz doksan dokuz depreminde bir hafta Yalova'ya yerişemedik. Gidemedik. Yol kapalı. Bir üst geçit açmadılar bir haftada. Ekonomi iyidir, kötü. Benim ekonomim önemli değil. Benim karnım doyuyor mu? Doyuyor. Ben yirmi altıncı sene emekli oldum. yirmi altı senede bir tane ilaç almadım. Hiç kuyruğa girdim. Babam vardır. Anan vardır. Hiç kuyruğa girdi mi? Bir gün kuyruk, bir gün hastane, iki gün. Dakikada muayene oluyorsun, dakikada eczaneden ilacını alıyorsun.
Dakikada mı oluyorsun? Şu an konuştuğumuz bütün vatandaşlar diyor ki randevu alamıyoruz diyorlar.
Dakikada oluyorum. Hı. Yok, alıyoruz abi. Benim şurada sağlık ocağım var. Şakır şakır alıyorum.
E, diyorlar ki randevu alsak bile sonuçları alamıyoruz.
Gelsinler bana söylesinler hangisi kuyrukta bekliyor. Gidelim beraber gideceğiz. Yalanları ortadadır. on bir tane vilayet yıkıldı. on bir tane vilayet yıkıldı. Gidin o memlekete bakın. Boş verin. Hiç benim hükümeti savunmam, yermem, işte şu demem, bu demem önemli değil. O konuşanlar bir tane tuğla koymuş mu? Bakın on bir vilayet. Onlar bizim kardeşimiz. Rabbim bize yardımcı olsun. Bu millete akıl, fikir ve feraset versin. İyi yolda değiliz. Rabbim bizi korusun. Bakın İsrail'i görüyorsun. Dünyaya meydan okuyor. Biz burada kardeş kardeşe düşmüşüz. Bak biz burada kardeş kardeşe düşmüşüz. Vay sen özelcisin, sen şucusun. Ben... Ya bırakın bunları arkadaşım, ülkemizi koruyalım.